Hı hı.
Kameraman gel.
Başlattım şu an videoyu.
Gel kameraman. Bakın. Bakın masaya. Acayip dağınık. Y B C bana abone olmuş.
Arda şimdi döneceğim böyle, hatırlıyorsan.
Dur. Y B C bana abone olmuş. Laz sen de bana abone ol. Laz. Y B C bana abone olmuş Ulaş. Evet, çek videoyu.
Ne? Çekiyorum şu an.
Videoyu bitir.
Hayır ya.
Ne zaman bitireceğiz?
Gel biraz çekelim. Evet arkadaşlar. Dışarıya çıkamıyoruz yasak olduğu için. E, dur kendime çevireyim. Sen konuş. Arkadaşlar dışarıya çıkamıyoruz. Ekmek bile alamıyoruz. Markete gidemiyoruz.
Tamam hadi.
Arda'nın götünü çekemiyoruz. Götünü böyle çekemiyoruz.
Babam işte.
<laughs> Du dedi damdı.
Mesaj geldi. Hemen birisi abone olmuş mu bak.
Hayır, şanslı tutunuş dedi, bir şey yok.
Bu ne be?
Dur dışarıya çıkayım.
Hayır hayır, tableti aşağı götürürsün. Hayır.
Şöyle aşağı. Hayır lan, düşmez.
Şu camdan şey.
Çok sıkı tutuyorum.
Anam rüzgar.
Hayır rüzgar. Ne haber la? Çakayım mı seni? YouTube'a video atacağım. Şu an çekiyoruz.
Tombi.
Tombili, Tombili dışarıya çıkmış.
Mehmet, Mehmet nasıl biliyor musun?
Göbeğini sor. Nasıl?
Bak göbeği bu kadar.
Hayır. Götü, götü tuvalete sığmıyor.
<laughs> Bak öte şu kadar.
<laughs>
Ayı kadar götü var. <laughs>
Bisiklete oturağına bile sığmıyor lan.
Bak bir kere Mehmet binmiş bisikletine.
Bir dakika abi, kamerayı bir yere sabitlememiz lazım.
Nereye nereye?
Şunu
Ulaş nasıl bana Y B C abone olmuş?
çekelim.
Gerçekten bana Y B C mi abone olmuş?
Evet.
Oha ya.
Buraya koyduk. Arkadaşlar size bu duyuru yapayım.
Laz kendi videosunu beğenmiş.
Bakın. Kutu açarsanız size şu çıkar. Aa bak bu çıkar ha. Ah. Ne çıkar? Bize bok bile vermiyor. Size ne verecek? Şimdi arkadaşlar size
Y B biliyor musun Y B C'ye sıfır kupada Crow vermiş.
şimdi size göt kafalı göt kafalı ulaşın poposunu sallayışını göster.
Ya ya. Göster göster. Lan o nasıl?
Götler götler.
Nasıl
Ne? Lan o kadar zıplama şeyi kırdık zaten.
<laughs> Dur bak. İki kere zıplayayım.
Arkadaşlar şimdi size Mortis çıkarma taktiği vereceğim. Şimdi büyük kutunuz var mı? Büyük kutunuz varsa tamam söylüyorum. Şimdi e, simgenizi en baştaki şey yapın. E, adınızı beyaz yapın. Crow'un re- resmine üç kez tıklayın. Ondan sonra büyük kutuyu açın. Mortis çıkmıyorsa beni dayak dayak dövün.
Vallahi mı?
Onlar buraya nasıl gelsin? Ha üstüne yaşayanlar da var. Şimdi geç karşıya. Açtığımda sen görüneceksin. Sihirbazlık.
<laughs> Kapatma.
Şimdi kapatıyorum. Ben göründüm.
Ya bak bak. Onlara bir şey göstereyim. Bakın çok zıpladığınızda bu.
Bak kamerayı açtığımda zıpladım. üç.
Tam olmadı olmadı.
Açıyorum. üç, iki, bir. Lan öküz gibi zıplama hayvan herif.
Hadi bir daha.
Hayır ya, yatağı kırarsın.
Oha sivri bir şey.
Arkadaşlar bu kamerayı on beş bin dolara aldık.
He he.
Çok pahalı bir kamera. Yani <laughs> insan götü kadar.
Aynen. otuz.
Ceren. Şimdi arkadaşlar Ceren tatlı mı, minnoş mu?
Sen gel. Gel buraya.
Yorumlara yazın. Ay tatlış ya.
Gel.
Azmin amin.
Hop. Hop.
Şu an Arda mal mal hareketler yapıyor.
Çok güzel hareketler bunlar. Mama.
Zaten kendin olmuşsun mal. Evet, Arda donup kaldı. Adamın <laughs> çukunu çıkıyorum. <laughs> Yarasanın çişini çekmiş.
Sakın. Ne?
Biliyor musun Recep İvedik altıda e, Recep'e yarasa çişi içiriyorlar. Bir de gergedanın şeyini yediriyorlar.
Ne? Karası mı?
Hayır.
Çişim.
Yarrağını. <laughs> Evet.
Arkadaşlar da söylesene duy.
Lan sapık.
<laughs>
Azmin Azmi.
Recep İvedik, Recep İvedik altıda
Arkadaşlar TikTok kanalımız var. Ee, ama benim var. Ee,
yarısı çişini içirmişler.
ama e, Arda'nın TikTok kanalı yok. Ee, ama benim var.
Ve filin yarım <laughs> yedirmişler. <laughs>
Sapı.
<laughs> Arkadaşlar şu anda kamera yok. Y B C bana hesabını ver.
Y B C sana hesabını nah verin lan.
<laughs> Düşünsene Y B C on bin kupalık hesabını bana veriyor.
Arkadaşlar şimdi tek gözünüzü kapatıp ekrana bakın.
Harbiden bu bug oluyor. Tamam hadi.
Evet. Yaptıysanız şş.
Ben otuz beş kere kafamı böyle döndürmüştüm.
Yapanlar şu an. Yapanlar. Arkadaşlar şunu da yapın. Kafanızı şöyle
Böyle otuz beş kere döndürün.
kafanızı şöyle otuz beş kere döndürürseniz hiç hayır hiçbir şey olmuyor.
Bayılırsınız.
Arda yalan atıyor.
Şaka, bayılırsınız.
Şöyle otuz beş kere döndüreceksin. Tamam mı lan? Döndür bak. Döndür. Döndür. Döndür.
Biraz televizyon açsan televizyon.
Döndür bak, bekliyorum. Tamam, televizyondan bir şey ver açayım. Ver bozarsın sen.
Hmm.
Ver bozarsın sen. Allah'ım ya. Kanala abone olacak ya. Gel sana dilimini açayım, dilimini.
Olur.
Göt kafa dedim. <laughs>
Ağzına yeni videosu.
Aha bak deli.
Dilimle mi?
Hı hı.
Bugün çok çılgın bir yarışmayla beraber karşınızdayız. Hadi başlayalım.
Oha.
Ben buradan izliyorum.
Emre'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın, bir o kadar da efsanevi bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar ekiple beraber şu an Adrasan'dayız ve inanılmaz bir yarışmamız var. Hemen size yarışmayı göstermek istiyorum. Koş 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 koş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geleneksel bir oyun. Yıllardır devam eden bir macera. Yağlı bir kazık ve dört tane adam. <laughs> Murat abi G F. Hicazi Ünal. Diğer tarafta Emre Ünal. Ve, ve ben Deniz Fester Abdü'yü bu görmüş olduğunuz yağlı direğe, bu görmüş olduğunuz elektrik direğinin üzerine sürülmüş gres yağının üzerinde koşup Türk bayrağına ulaşmaya çalışacağız. Ve bu Türk bayrağını alan yarışmanın galibi olacak.
Arkadaşlar kameranın şarjı az, videoyu kapatmamız lazım.
Bakayım.
Herkese
on beş.
Yağı görüyor musun? <laughs> Bildiğin makine ya,
Görüşürüz.
görüşürüz.
bildiğin